Hepinize merhaba arkadaşlar. Dumanlı sisli yine siseli bir havada bahçelerdeyiz. Şöyle bahçeleri geziyoruz. Hanım ile beraber bezelye toplayacağız. Ne yapıyorsun hanım? Bezelye mi topluyorsun?
Bunlar tane bezelyesidir ama taze böyle çok güzel.
Evet.
Tazeleri. Biraz alacağım. Bir kızartmaklık. Ben bunları böyle bilmiyordum. Çok güzel tazeleri. Bak hiç şeyleri yok.
Aynen.
Bunlardan bir kızartmaklık toplayalım.
Bayağı güzel.
Ötekinler de olsun bakalım nasıl olacak.
Bak şuralarda var.
Az tazelerini alacağım. Çok şeylerini almayalım. Bu az büyümüş.
Bu naneleri de alsak mı? Nane.
Onları iyi havada alacağız ki güzel serdik mi kurusunlar. Bunlar güzel çıtır çıtır kopuyorlar.
Şurada bak.
O şey, onu koparma, onlar tohum olsun.
Bu tohumluk değil mi?
Onlar, onlar içleri taneleşmiş. Tabii de çok taze.
Bunlar pek çubuklara sarılmadı.
Bunlar şey, bunlar oturak tahminim. Ama yine de böyle olduğu iyi oldu. O yerdeyken hiç vermemişti. Bak şimdi güzel vermeye başladı. Çiçek falan güzel olmuş.
E tabi şimdi hala salyangoz var buralarda.
Salyangozlar sürekli geliyorlar. Demek ki bunların tazesi de bak çok güzel. Taze.
Yeter mi o kadar?
Oradan birkaç tane daha alayım ha burada. İki tane.
Yeter ya, bayağı şey oldu. Oo.
Yeter yeter.
O çok.
İki tane olur burası da.
İlla nasıl şeyli mi, unlu mu yapacağım?
Aha, onun kızartmasını yapacağım. O salyangozları alayım mı? Az habını tut da şunları alayım. Baksana bunlar.
Şurada da var bir tane.
Çilekleri gidip aha gitti ikisi de. Ha burada mı?
Hı hı.
Çilekleri gidip yemesinler. Başka var mı bir yerde? Burayı ben dün değil, önceki gün toplamıştım. Ha burada
Bu domatesler bu yol üstüne hiç iyi olmadı.
burası boş diye duruyor güzel ama biraz da tam bahçenin
Ya. Onlar şey olmaz.
içine rast geldi. Bir şey olmaz.
Atacaksın mı onları?
Bunları bu aşağı tarafa yapacağım, otların içine salacağım, oradan belki şey yapamaz. Bahçeye zarar veremezler.
Evet.
Fidelerin içinde var mı? Baktın mı lahana fidelerinde? Aha bak bir tane var. Hep lahana fidelerini yiyor bunlar. Biz diktik ama
Şuralara da bir bakayım. Durumlar nedir? Pazı fideleri gittikçe bak büyüyor. Ne güzel değil mi?
bunlar büyüyecek. Büyüyecek, toplayacağız inşallah.
Pırasa hani doruk atmıyor da
Pırasalar gerçekten bak şimdiye kadar bahçede olsaydı demek ki bir şey olmaz bunlar.
Bu şeyleri attı mı?
He?
Onlar.
Onlar sarımsak. Onlar.
Sarımsakları atmış.
Onlar olma üzere. Şeyde çilekler ne kadar güzel olmuşlar.
Çilekler
Av yukarı çöptekileri gördün mü?
biraz. Şunlar mı?
Onlar kızarmış da ha burada bak. Kızarmamış var ama çok güzel. Ha buna baksana bunlara.
Aslında salkım olsa daha iyi böyle toprağa değmese.
Ha buna bak ne kadar güzel. Olsun yıkanırlar.
Evet başlamış.
Ha burada bak.
Şuralarda falan mesela.
Buradakine bak. Bu da bayağı büyük. Kızarmış. Ha bir tane orada kızarmış.
Nerede?
Burada.
Onu al, o olmuş. O çürümeye başlamış belki de.
Yukarıda da var. Bak ha burada bir sürü salyangoz var.
Toprağa değdiği için yok.
Ne çürüme yok.
Çürüme yok değil mi?
Bir tane daha burada var. Bu tam oldu.
Bak o yukarıda var.
Daha var. Bayağı var. Bunlar aslında toplasak da dolapta biriktirir reçel yapardık.
Ne reçeli? Güzel yiyeceğiz, kokulu kokulu.
Tamam. Ne yerdik olduğu zaman. Bunları alsam mı? Olmuş mu?
Olmuştur o. Şu yukarıda da var bir tane.
Biraz altı beyaz da ama.
Bakayım mı? O.
Altları biraz beyaz ama üst tarafları olmuş.
O öyle olur.
Yani bu biraz daha durdu mu bozulur. Hep yağmur ya.
İyi, iyi başlamış.
Güneş olsa güzel olacak da.
Şuradakileri de alalım o zaman.
Al okey aldık bunları. Bunları da alalım.
Bunlar daha iyi zaten. Ama ben sapsız kopardım. Al.
Azdır ha burada salyangoz var. Bunlar da alayım. Gelmesinler be.
Ne çok var öyle.
Allah. Nereden?
Hadi ver bana o zaman şey.
Bunları da az. Nereden çıkıp geliyorlar? Bir türlü anlamadık ama.
Evet arkadaşlar, bahçemizden toplamış olduğumuz bezelyeleri şimdi temizleyip yıkayacağız ve ondan sonra kavurma mı? Ne diyiliyor ona?
Kızartmasını yapacağız.
Kızartma mı?
Kızartmasını yapacağız.
Bunun kavurması olmaz zaten herhalde, değil mi?
Olur, niye olmasın?
Yani olur.
Tabii.
Yemeği ve kızartması değil mi? Kavurması nasıl olur?
Kavurması sadece bunu haşlarsın, sarımsaklı soğanlı kavurursun. Yemeğe de aynı patatesli yemeğini de yapabilirsin.
Evet.
İşte böyle kızartmasını da yapabilirsin.
Biz şimdi nasıl hamsi gibi yapacağız, değil mi?
Hamsi gibi kızartmasını yapacağız.
Evet.
Unlayacağız. Biz yıkayıp unlayıp kızartmasını yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar. Karadeniz usulü hamsi tava gibi bezelye tava yapacağız inşallah.
Hamsiyi bulamadığımız için hamsinin yerine bezelyeyi kızartacağız. Artık hamsi yok.
Ben diyorum da Karadeniz'de çareler tükenmez.
Ay, daha ki çare aradın mı? Çaresi bulunur.
Evet.
Ama tadı bulunmaz. <laughs> Tadları farklı ama şey olarak aynı. Biri olmasa ebiri, ebiri olmasa ebiri.
Aynen. Şimdi bitti mi bu?
Temizlemesi bitti mi? Yıkayıp kızartacağız. Bunun işi kolay, zor değil.
Beyaz undan, mısır unuyla mı, buğday unuyla mı?
Mısır unuyla.
O zaman tam işte hamsi gibi oluyor.
Evet.
Hamsiyi de mısır unundan yaparız da, değil mi?
Evet.
Aynen.
Beyaz undan da isteyen yapabilir de hamsi. Bazısı beyaz undan seviyor da biz mısırla seviyoruz. Mısırla
Evet, mısır unlu bezelye kızartması.
biraz kızart.
Arkadaşlar şimdi bezelyelerimizi tuzluyoruz ve un koyup kızdırmış olduğumuz tavamıza dizeceğiz inşallah.
Unumuza bir kaşık buğday unu koydum. 3 kaşık mısır unu karışık yaptım. Sade yapmadım.
Buğdayla mısır unu karışık değil mi?
Karışık aynı.
Niye sade mısır olsaydı olmaz mı?
Ben bir kaşık da olurdu da bir kaşık da buğday kattım.
Evet.
Evet, bezelyelerimizi bu şekilde unladık arkadaşlar. Şimdi yağ ile kızdırmış olduğumuz tavaya diziyoruz.
Haşlamadık vitamini gitmesin diye. Haşlamadan yaptık.
Bu unu az değil, değil mi?
Az değil. O pişti mi güzel olur. Böyle olsun. İki tavada yapacağız. Burası da bir tava olur. Böyle tamamdır.
Evet, şimdi kuzine sobamızın üzerine, değil mi?
Evet.
Evet, sobanın üzerinde şimdi kızartacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kontrol ediyoruz, çeviriyoruz. İnşallah olmuştur güzel. Bir tarafı kızardı. Burada masa üstünde çeviriyoruz arkadaşlar. Yağlar soba üzerine olmasın, akmasın diye. Evet, çok güzel kızarmışlar. Oo, mis mis. Evet, tekrar sobanın üzerine koyduk. Öbür tarafı da kızarıp piştiği zaman servise hazırdır arkadaşlar. Güğümümüz burada ama hala çaydanlık yok. O da gelecektir inşallah.
Spekülasyona nasıl
Evet arkadaşlar, birinci tepsimiz
fırsat vermediyse bundan sonra da böyle bir spekülasyona, böyle bir yaklaşıma asla fırsat vermeyecek.
pişmiş durumda. Evet.
Bundan sonra bir kez daha çizelim.
Oo, kebap kebap. Bu hamsiden daha güzel oldu ha.
Öyle mi oldu değilsin?
Evet.
Geride bıraktığımız süreçte belli seçimlerin yaklaşırken biz yine Batı medyasında bilinen manşetleri, sizin fotoğrafınızla manşetlerini koydular, diktatör dediler, hakaret ettiler, rakibinize oy istediler, sandalye çağrısı yaptılar.
Öbürünü de koyduk mu arkadaşlar? O da hazır olacak ve ondan sonra akşam yemeğini yiyeceğiz inşallah. Onları hepsini alır mı?
Biraz rahat kızartırık.
Bu manşetlerini sosyal medya hesaplarını süslemek maksadıyla da kullandılar.
Öbüründen biraz fazla oldu herhalde ama alır. Fazla değil.
Yani daha fazla kişiye
Evet.
Rahat oldu mu tamamdır.
ulaşabilmek için bunları takip ettik. Siz de zaten zaman zaman bu konuda da açıklama yaptınız.
Onlar da pişti mi tamamdır.
Türkiye'ye hep basın
Böyle bir durum söz konusu.
Bir tepsimizi arkadaşlar
Ücretsiz yaptık. Ama yıl boyu da inşallah bir yıl boyu mutfakta biz
yumurtalı yapalım dedik. Bezelyenin bir tepsisi.
25 yemek, 25 evet. Bunlara özellikle
Bakalım
Sade bir tepsi yumurtalı.
yıl sonuna kadar bunu
yumurtalı da iyi olur inşallah.
mutfakta ve bunu da Cumhurbaşkanı'nın hediyesidir diye altına bir not çıkartmışlar. Böyle devam etti. Bizim gayemiz ülkemizin zenginliğini milletimizle paylaşmak.
Evet, böyle burada pişiyor arkadaşlar.
Vatandaşlarımızın gelirini, hayat kalitelerini daha da
Evet arkadaşlar, yumurtalı bezelyemiz de tamamdır.
Bir dönem memur maaşlarının içinde borsalarda kira yardımı vardı.
Şimdi onu da yumurtalı sanki daha güzel oldu sadeden.
Belki büyük şehirler için
Yumurtalı daha farklı olur. Biri yumurtalı,
Evet.
Yani bu anlamdaki
biri sade.
Ayrı ayrı dursun.
Dursun.
Evet.
Bir defa bizim önceliğimiz vatandaşlarımızı bu fahiş fiyat artışlarına karşı.
Evet. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.